Gel etme yenge. Uçaktan korkma. Birlikte gidelim.
Yok abi, ben teyyareye binmem. Siz gidin. Biz Berat'la otobüsle, belki de arabayla geliriz.
Ee, küçük gelin. İstanbul, yepyeni bir hayat. Heyecanlı mısın?
Hiç gitmedim. Bilmiyorum ki nasıl bir yerdir. Hem niye heyecanlanayım?
Bir de köy soylu ayol. Kendine göre dili de var maşallah. Görüyor musun?
Nasıllar? Eksikleri var mı? Hem ne zaman yola çıkacaklar?
Birazdan yola çıkacaklarmış, merak etme.
Berat abi, onları yolculamaya götür beni.
Ben seni götürürüm götürmesine. Ama bak sonra yine tatsızlık çıkacak. Boş ver, gördün zaten.
Babamı görmedim Berat abi. Daha hiç konuşmadık.
İyi peki hadi.